Bilim tarihinin karanlık sayfalarında. İnsanlık kendi sınırlarını zorlayan deneylere tanık oldu. Hayvanlar üzerinde yapılan bu çalışmaların bir kısmı insanlığa fayda sağladı, bir kısmı ise bilim insanlığının karanlık yüzünü gözler önüne serdi. bin dokuz yüz doksan yedi yılı, bilim insanları bir farenin sırtında insan kulağı yetiştirmeyi başardı. Kıkırdak hücreleriyle yapılan bu deney, internetin bile yaygın olmadığı bir çağda tüm dünyayı şoke etti. Tanrı rolü oynayan bilim insanlarına öfke büyüyordu. Ama ilginçtir, bu deneyin genetik mühendislikle hiçbir ilgisi yoktu. Yıllar sonra Kanada'dan Andrew Pelling, elmalardan insan kulağına benzeyen yapılar yetiştirdi. Evet, elmanın üzerinde kulak. Bilim bir kez daha doğanın sınırlarını zorlamıştı. Ama tarihte çok daha eski, çok daha sarsıcı bir deney vardı. Bir filin infazı. bin dokuz yüzlü yılların başında katil olarak damgalanan bir fil çok tehlikeli olduğu gerekçesiyle öldürülmek istendi. Kilise yöneticileri kararı verdi. Bazı fırsatçılar infazı izlemek isteyenlerden ücret almayı bile düşündü. Ama toplum ayaklandı. Sonunda izleme ücreti kaldırıldı. Fili öldürme yöntemi olarak elektrik akımı seçildi. Ünlü fizikçi Thomas Edison'un şirketi bu işe gönüllü oldu. Ama Edison'un amacı filin acısını dindirmek değildi. O, rakibi Tesla'yı küçük düşürmek istiyordu. Akım savaşları sürüyordu. Edison, doğru akımı D C, Tesla ise alternatif akımı savunuyordu. Edison için bu mükemmel bir fırsattı. Alternatif akımın bir fili bile öldürecek kadar tehlikeli olduğunu göstermek. Ve o gün, binlerce insanın gözleri önünde elektrik akımı bir fili öldürdü. New York Times şu başlığı attı: Alternatif akım, celladı kesin olarak işsiz bırakacak. Bilim ilerliyordu. Ama bazen bu ilerleme insan doğasının sınırlarını sorgulatacak kadar tuhaftı. bin dokuz yüz yirmi beş yılında Mihail Bulgakov, Köpek Kalbi adlı romanında insan ve hayvan arasındaki sınırları silen bir profesör yarattı. Profesör Preobrazhensky, zengin hastalarını gençleştirmek için maymun testislerini insanlara nakleden bir bilim insanı. Ve bu karakter tamamen hayal ürünü değildi. Gerçekte Bulgakov'un ilham kaynağı Sergei Voronov'du. Rus kökenli Fransız bir cerrah. Sorbonne Üniversitesi'nde tıp okumuş, endokrinoloji ve organ nakli alanında çığır açmıştı. Hocasının adı Alexis Carrel'di. O da bir öjenistti. Voronov, Carl Brown-Séquard'ın cinsel bez özütlerinin vücut üzerindeki olumlu etkileri hakkındaki hipotezinden etkilenmişti. Ardından Mısır'a doktor olarak gitti ve bin dokuz yüz on yılına kadar orada çalıştı. Kahire'de hadımlar üzerinde gözlemler yaptı. Sakalsız, küçük kafalı, kilolu, ince sesli, enerjisiz. Gözlemler Voronov'a şunu gösterdi. Tohum bezlerinin yokluğu endokrin sistemin işleyişini bozuyor ve yaşlanmayı hızlandırıyordu. Bunun üzerine Voronov, insan vücudunda donör bez nakli yaparak yaşlanmayı yavaşlatmayı hedefledi.
Ama bir sorun vardı. Yabancı bir bez vücutta nasıl yaşayacaktı? bin dokuz yüz on üçte Collège de France'da deneyler başladı. İlk olarak tiroid bezini nakletti. bin dokuz yüz on dört kızamık zeka geriliği olan on dört yaşındaki bir çocuğa babun tiroidi nakletti. Sonuç muhteşemdi. Çocuk hayata döndü, yüzü renk kazandı, zihni açıldı. Sonra sıra testis nakline geldi. bin dokuz yüz yirmide Paris'te Voronov ilk kez bir insana maymun testisi nakletti. Hastalar kendilerini güçlü, enerjik ve genç hissetmeye başladı. bin dokuz yüz yirmi bin dokuz yüz yirmi dört yılları arasında elli iki kişi bu operasyonlardan geçti. Yaşlılık belirtileri kayboluyor, fiziksel ve zihinsel iyileşme gözlemleniyordu. Etkisi birkaç haftadan iki yıla kadar sürüyordu. yetmiş dört yaşındaki İngiliz bir memur, kambur, kilolu, bastonla yürüyen donuk bakışlı bir adam. Ameliyattan sonra yarı yarıya zayıfladı. Neşelendi, dik yürüdü, İsviçre dağlarına tırmandı. Olumlu sonuç garanti değildi ama dünyanın dört bir yanından insanlar bir parça gençlik için Voronov'un kapısına akın etti. Maymun testisi nakli. Kimi için umut, kimi için çılgınlık ama bir gerçek vardı. Bilim o dönemde Tanrı'ya hiç olmadığı kadar yaklaşmıştı. Bugün geriye dönüp baktığımızda soru hala aynı: insanı gençleştirmek mi istiyoruz yoksa ölümsüzlükle mi oynuyoruz?